Merhaba sevgili dostlar. Ben bugün ne mi yapıyorum? Ben bugün zerde tatlısı yapacağım. Bir bardak pirinç. Bir bardak pirincimi koyuyorum. Boşaltıyorum. Tekrar bir bardak. İki bardak pirinç boca ettim ve yıkıyorum. Güzel. Yıkıyorum. Güzel yıkadım. Pirincimi güzel yine yıkadım. İki bardak pirinç. Bugün size zerde tatlısı nasıl olur onun tarifini vereceğim. Önceden üç bardak su koydum ve tencereme. Önceden üç bardak su koydum tencereme, kaynattım. Tekrar iki bardak pirincimi koydum. üç bardak suyuma, kaynamış suyuma. Bardak klasik. Klasik bardak, su bardağı. Ve karıştırıyorum. Ağzını kapatıyorum. Tekrar piştikten sonra üst, su koyacağım tekrar. Tekrar bir kaynamış su üstüne boca edeceğim. Zerdesini koyacağım, tatlısını koy, şekerini koyacağım, boca edeceğim. Sizlere aşama aşama göstereceğim bugün. Bugün zerde tatlısı nasıl olur? Onun tarifini göstereceğim. Bugün ben ne mi yapıyorum? Ben bugün ben bugün ne mi yapıyorum dostlar? Ben bugün zerde tatlısı yapıyorum. Hafif tatlı, tatlı. Az sonra tekrarını göstereceğim.
Zerdemi pişirdim. Üstüne toplanan beyaz kabarcıkları ara ara alıyorum. Ara ara böyle alıyorum üstündeki beyaz kabarcıkları, tortuları. Sevgili dostlar, hep bunlar püf noktası. Bunlar püf noktası. Ve şekerimi boşaltıyorum. beş bardak şeker. iki bardak pirince beş bardak şeker. Düm. Sonra önceden kaynattığım karanfil karanfilimi karanfilimi süzüyorum. Olmazsa olmazı karanfil. Bu da bir püf noktası. Kara, önceki kaynattığım karanfil suyumu içine döküyorum. Sonra bir kaşık nişasta. Bir kaşık nişasta. Bir bardak suyla güzel karıştırıp içine şimdi dökeceğim. Sev- sevgili dostlar, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı, beğeni tuşuna övücüler gö- göndermeyi. Sevgili dostlar, lütfen bunları sizlerden rica ediyorum. Ve süzerek içine tekrar karıştırıyorum. Sevgili dostlar, bugün size ben ne mi yapıyorum? Ben bugün size zerde tatlısı yapıyorum. Bir kaşık zerde tozu, Yarım bardak tekrar su. Bunu güzel yine çırpıp böyle kaşıkla su haline getireceğiz. Ve içine boş dökeceğiz, boca edeceğiz. Hafif bir tatlı. Herkesin yiyebileceği bir tatlı. Özellikle çocukların çok sevdiği bir tatlı. Bunları çocuklarınıza yapabilirsiniz. Misafirlerinize yapab- geldiği zaman ikramda bulunabilirsiniz. İçine boşaltıp yavaş yavaş karıştırarak güzel bir renk alıyor. Bunun özelliği bu sevgili dostlar. Çok hafif bir tatlı. Dediğim gibi özel misafirlerinize, çocuklarınıza, tatlı yemeyen çocuklarınıza, ben torunum, benim torunum çok seviyor. Benim torunlarım çok seviyor, torunum çok seviyor. O yüzden bugün ben ne mi yapıyorum? Ben bugün zerde tatlısı yapıyorum. Ve yaptım. Sizlere afiyet olsun. Hafif bir tatlı, kolay bir tatlı. Ee, yapımı çok kolay. Fazla bir masrafsız. Çocukların sevebileceği bir tatlı, yiyebileceği bir tatlı. Ee, tabii ki bu arada yaşlılarımızın yiyebileceği bir tatlı. Ağzını beş dakika kapatıyorum. beş dakika kaynamaya bırakıyorum. Ve şimdi beş dakika nişasta açtım. Nişasta kattığım malzemeler içindekiler birbirlerine lezzet vermesi için beş veya on dakika kaynatmak gerek. Biz ailece çok seviyoruz.
Sevgili dostlar, beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın dostlar. Rica ediyorum sizden. Tabii ki size değişik değişik tariflerim olacak. Yemek tarifi, sade yemek tarifi vermeyeceğim. Doğada doğal ilaçlar da yapacağım. İleriki videolarımda bunları da göstereceğim size. Uygulamalı olarak. Uygulama, uygu, uygulamalı olarak size bu videolarımı da göstereceğim çekip çekip. Burada on kaselik on kase çıkabilecek zerde tatlısı yaptım. Şimdi size altını kapatıp altını kapatıp size servisimi kaseme boşaltacağım ve son halini göstereceğim sevgili dostlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Allah ağız tadından yedirmeyi nasip etsin. Üstüne bir miktar kuş üzümü. Siz ceviz de koy, koyabilirsiniz, fındık koyabilirsiniz. Süslemek için çam fıstığı koy, koyabilirsiniz. Ben de kuş üzümü vardı. Ben kuş üzümüyle bugün size sunmak yapmak istedim. Afiyet olsun. Görüşmek üzere dostlar. Beğeni tuşuna basmayı, emoji göndermeyi, abone olmayı lütfen unutmayın ki ben de sizlere yararlı olayım. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.